Beşiktaş Kocaelispor karşılaşmasının ilk kırk beş dakikasından görüntüler izliyorsunuz. Karşılaşmanın yirmi birinci dakikasında sol kanattan gelişen atakta topu filelere gönderen futbolcu Sverrisson ve Beşiktaş Kocaelispor karşısında bir sıfır üstünlük sağlıyor. Beşiktaş'ın golü bir kere daha görüntüye geliyor. Siyah beyazlı takımın atakları devam ediyor. Birinci golden sekiz dakika sonra topla buluşan futbolcu Oktay ceza alanı içerisinden attığı şutla farkı ikiye çıkarıyor. Beşiktaş iki, Kocaelispor sıfır. Gol yeniden görüntüde. Bu arada Serdar Çakman golden sonraki hareketlerinden dolayı Oktay'a sarı kart gösteriyor. Beşiktaş'ın atakları devam ediyor. Kocaelispor savunmasının uzaklaştırmak istediği top. Beşiktaş atağı devam ediyor. Mutlu, Madida, Sverrisson. Beşiktaş'ın yeni golcüsü Ertuğrul topa dokunuyor ve otuz dördüncü dakikada fark üçe çıkıyor. Ertuğrul'un golü bir kere daha görüntüye geliyor. Beşiktaş takımı yeni bir atak hazırlığında. Siyah beyazlar Mutlu'yla atağa çıkıyorlar. Karşılaşmanın kırk birinci dakikası. Oktay Beşiktaş'ın dördüncü, kendisinin ikinci golünü atıyor ve ilk yarı Beşiktaş dört, Kocaelispor sıfır şeklinde sonuçlanıyor. Oktay'ın golü bir kere daha görüntüye geliyor ve ilk yarı bu skorla sona eriyor.